Patates ve havuçla basit pişmiş tavuk. Tencereme doğranmış bir beyaz soğan ekleyeceğim. Ayrıca doğranmış üç diş sarımsak ekleyeceğim. İnce doğranmış bir yeşil biber ekleyeceğim. Ve olgun bir domates de koyacağım. Bu malzemeleri zeytinyağında güzelce kavuracağım. Çok lezzetli bir tavuk hazırlayacağım. Evde çok hızlı hazırlanan bir tavuk. Akşam yemeği ve öğle yemeği için mükemmel. Gerçekten çok güzel oluyor. Baharatlarım artık iyice kavruldu. Şimdi yarım bardak domates sosu ekleyeceğim. Bir çay kaşığı kırmızı biber de koyacağım. Bir çay kaşığı tuz. Ve yarım çay kaşığı karabiber de ekleyeceğim. Ben bu baharatları kullandım ama evde ne varsa onu kullanabilirsin. Bu baharatları iyice karıştıracağım. Ve artık güzelce karıştı. Şimdi eti ekleme zamanı. Burada but ve kalça kullanıyorum. Ve onları baharatların üzerine yerleştireceğim. Gerçekten çok güzel oluyor. Tavuğu tencereye koydum. Şimdi bu baharatlarla iyice karıştırma zamanı. Tavuğun da baharatlarla birlikte kavrulmasına izin verin. Bu baharatların ete iyice işlemesine yardımcı olur ve eti daha lezzetli hale getirir. Burada her şey tavuğun etiyle güzelce karıştı. Şimdi üzerini örtecek kadar su ekleyeceğim. Çok fazla su koymaya gerek yok. Sadece pişmesi için yeterli miktarda. Yüksek ateşte bırakın. Şimdi kapağını kapatıp yirmi dakika pişmeye bırakacağım. Basit malzemelerle büyük anılar pişirilir. Ve tavuğun pişme süresi doldu. Şimdi içine biraz daha tuz ekleyeceğim. Bir çay kaşığı ve bu tavuğa çok özel bir lezzet katması için defne yaprağı da ekleyeceğim. Kalın dilimlenmiş bir havuç da ekleyeceğim. Bir patates de ekleyeceğim. Aslında üç patates. Onlar da iri iri doğranmış. Patatesler güzelce yerleşsin diye hafifçe karıştıracağım. Havuçla birlikte et suyunun içinde. Güzelce karıştırdım. Şimdi kapağını kapatacağım ve patatesle havucun pişmesini bekleyeceğim. Buradaki tavuğum artık çok güzel pişti. Şimdi sadece ocağı kapatmak kaldı. Ve bu tavuğu doğrudan bu kaseye aktaracağım. Bu tavuk sadece beslemez, duygulandırır. Ve son olarak biraz doğranmış kişniş ekleyeceğim. Şimdi bu tavuktan biraz alacağım. Şuna bakın arkadaşlar. Güzel pişmiş bir tavuğun harikalığı. Ruhunu saran ve aileyi bir araya getiren bir lezzet. Ağızda dağılıyor. Yavaş yavaş buraya koyuyorum. Ve şimdi arkadaşlar bu harika tavuğu tatmak kaldı. Sizin için bir parça alacağım. Şuna bir bakın. Kolayca kesiliyor ve harika görünüyor. Güzel pişmiş, güzelce baharatlanmış bir tavuk. Her lokma ev yapımı bir lezzet şöleni. Gerçekten çok lezzetli.